Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, bugün hep istediğiniz YT oyunda ve Emirhan Kral. 10 dakika bir gol bir ne ara öldürüyorsunuz ya? Seyf tabancası alabilir miyim? Lan nasıl? Evet, konumuza geri dönelim. YT oyunda var yanımızda. Sonra aramıştım onu. Evet, nerede bittik? Of, hadi vurarsın. Hadi Şerif. Hadi Şerif ya. Nerede acaba? Hadi. Nerede? Kızlar yok, kayboldu haritada. Gizli yerlerinde. Lan bu mu? Ha yok. Ve katillerimizi de yapmaz mıyız? Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bak bak bak. Evet, YT oyundayla bir gün video çekiyoruz arkadaşlar. Allah belanı versin. Neyse. Masum inşallah o değildir, amin. Neyse, bu videomuzda Murder Mystery oynayacağız. Çok istemişsiniz abi oyundayla niye video çekmiyorsun? Hem çekeceğim diyorsun hem de çekmiyorsun. Tamam kardeşim, çekerim dedim ben de. Ve YT oyunda da gelmiş. İnşallah katil değil de amin ya. Ben de... Lan. Allah belanı ne oluyor? Anne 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 anne. Sen de seni kapatmam lazım. Sen...
Gelen sesli
Lan kapat. Ha, tamam. Allah belanı, ortalık karıştı. Anneanneskom arıyor beni. Ha, katil inşallah'dır. Bakayım şuradan. Yok değilmiş. Oğlum nerede lan? YT oyunda. Neyse, ben ölmeye gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ay galiba. Ha, sev tabancası orada. Çıkı. Çıkı laka laka. Öldüm. Bakalım öldü mü o? Ölmüştür yani. Öldü diye biliyorum yani. Yok çünkü haritada. Bakayım. Yok, ölmüyoruz. Hemen izleyelim. Nerede? Ha, burada. Çakala bak, burada saklanıyor ya. Dans da et bakayım alay. Laka laka punga, buraya bir şarkı koyarız.